Merhabalar, bugün sizlerle tam kıvamında profiterol yapacağız. İsterseniz hemen yapımına geçelim. 100 gram margarin, isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben margarin kullandım. Margarin erimeye başladığında bir su bardağı suyu ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi margarinim erimeye başladı bile. Yağımız gördüğünüz gibi eridi. Şimdi bir bardak suyu içerisine ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şimdi bir su bardağı unu ilave ediyorum. Ve karıştırıyoruz. İçerisine yarım çay kaşığı da tuz ekliyoruz. Ve pişirmeye devam ediyoruz. Kıvam alana kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Kıvam aldıktan sonra 5 dakika daha pişirmeye bırakıyoruz kısık ateşte. Hamurumuz kıvam almaya başladı bile. En kısık ateşe aldım şimdi. 5 dakikada bu şekilde pişecek. Daha sonra hazır olacak. Hamurumuzu 10 dakika soğuması için başka bir kaba alıyoruz. Hamurumuz soğumuş durumda. Şimdi içerisine teker teker 3 tane yumurta ekleyeceğiz. Ama teker teker eklememiz önemli. Şimdi yumurta ve hamurumuzu çırpacağız. Gördüğünüz gibi şu an topak topak ama kıvam aldıkça daha güzel bir hal alacak. Bunu iyice çırptıktan sonra diğer iki yumurtayı da ekleyeceğiz. İkinci yumurtamızı da ekliyoruz ve ikisini birlikte çırpıyoruz. Şimdi son yumurtamızı ekleyip aynı şekilde çırpıyoruz. Hamurumuz çoktan kıvam almaya başladı bile. Biraz daha çırpıp sonra bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi yapış yapış bir hamur olması gerekiyor. Neredeyse oldu sayılır. Hamurumuz tamamen hazır arkadaşlar. Gayet yapış yapış ve yumuşak bir hamur. Normalde tepsiye yağlı kağıt sermeniz gerekiyor ama benim yağlı kağıdım olmadığı için tepsiye sana yağ sürdüm. Bu şekilde sıkma kabım var. İsterseniz iki tane tatlı kaşığıyla da top yapabilirsiniz. Zaten kolay şekil alır. Yani çok fazla şekilli olmasına gerek yok. İsterseniz de sıkma torbasıyla sıkabilirsiniz. Ben sıkma kabımı doldurdum. Bu şekilde bezeler yapacağım. Bu kadar büyüklük yeter. Zaten gayet fazla bir tarif.
Bu şekilde. Toplarım bu şekilde oldu. Dediğim gibi şeklinin önemi yok. Zaten piştiklerinde hepsi aynı şekle gelecekler. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında yarım saat 40 dakika boyunca pişireceğim. Şimdi sosunu yapalım isterseniz o pişerken. 2 yemek kaşığı dolusu un, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 su bardağından az şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı, istediğiniz kadar da bitter çikolata. Benim bu kadar vardı. Siz 80 gram 100 gram arası katabilirsiniz. 2 su bardağı sütümüzü tencereye alıyoruz. Daha sonra üstüne 1 su bardağı suyu ekliyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Unumuzu da katıyoruz. 3 yemek kaşığı kakaomuzu da ekliyoruz. Hepsini birlikte güzelce çırpıyoruz ki kıvam alsın, güzel bir kıvam alsın. Ondan sonra karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Karıştırmayı sakın bırakmayın, dibine tutabilir. Dibine yapışırsa boşa gidebilir tarifiniz. Sosumuz hazır arkadaşlar. Göz göz olmaya başladı. Şimdi içine bitter çikolatasını ve tereyağısını koyacağız. Çikolata ve tereyağı eriyene kadar iyice karıştıracağız. Bu arada ocağımızın altını kapatıyoruz tabii ki. İkisi birlikte eridikten sonra soğumaya bırakacağız. Soğumaya bıraktığımızda da ara ara karıştırmamız gerekiyor yine. Çünkü üstü kabuk bağlamasın. Toplarım fırından çıktı gördüğünüz gibi. Gayet güzel pişmişler. İçleri de öyle. Tepsiye de gayet yapışmamışlar yani. Tam istediğim gibiler. Çikolata sosum da burada soğuyor. Kabuk tutmaması için sürekli karıştırıyorum. Şimdi içinin muhallebisini yapmaya geçelim. Muhallebisi için gerekli olan malzemeler 3 bardak süt, yarım bardaktan birazcık fazla şeker, bir yumurtanın sarısı, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta. Ben mısır nişastası kullanıyorum. 2 paket vanilya ama siz tek paket kullanabilirsiniz. Çünkü ben 2 paket kullanıyorum. Yani şart değil. 1 yemek kaşığı tereyağı. İçine vanilya ve tereyağı dışında her şeyi katalım. Çünkü vanilya ve tereyağını en son katacağız. Ben ocağımın altını yaktım arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırarak iyice pişiriyoruz. Göz göz olana kadar böylece pişiriyoruz. Muhallebim göz göz olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi içine vanilya ve tereyağını katacağım. Tereyağı iyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Tereyağını ve vanilyayı iyice erittim arkadaşlar. 2-3 dakika boyunca soğumaya bırakacağım. Daha sonra yapımına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi topumuzu ikiye ayırıyoruz ve içine kremasını koyuyoruz. Bu şekilde ikiye ayırabiliriz. Böyle içini açıyoruz. Kremasını çok fazla koymanıza gerek yok. Bir tatlı kaşığı yeterli zaten. Toplarımız bu şekilde hazırlar. Şimdi üzerlerine çikolata soslarını döküyoruz. Bu şekilde. İsterseniz üstünü süsleyebilirsiniz. Ben fındık kullanıyorum süslemede.
Evet arkadaşlar, tatlımız servise hazır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.